Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size lastikle bilezik yapımını göstereceğim. Açalım. Böyle bir iki tane şeyimiz var. Böyle aslında parmakla da yapabilirsiniz. Ondan sonra benim yaptıklarım var. Şunları yaptım. Şöyle. Böyle. Bir de böyle bunları yapmıştım ben. Bir de iki tane bundan var. Bu da elinize geçirdiğinizde böyle almak için şey. Şöyle atlayayım şuradan. Şimdi ben bunları kullanmayacağım. Sadece bunu kullanacağım. Ben elimle yapabiliyorum çünkü. Bunları atıyorum. Ben babama Galatasaraylı yapmak istiyorum. O Galatasaraylı şimdi Galatasaraylı yapacağım babama. Şöyle. Ama ilk şey renkleri bulmam lazım. Dökelim şuraya. Siz göremiyorsunuz tabii renkleri. Şöyle renkleri göstereyim. Böyle arkadaşlar renkler falan. Hoppa. Ve hadi bakalım bilezik yapmaya başlayalım. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Bunu böyle alıyorsunuz. Ben renklerimi aldım. Ya renkli yapacağım ya. Evet, renkli yapalım. Şöyle. Bunu geçireceğiz ama böyle yamuk geçireceğiz. Şimdi öyle yamuk geçirelim. Ay, geçiremedim. Şimdi onu aşağı indiriyoruz böyle. Şimdi de bir lastik alıyoruz. Onu düz sokuyoruz. Ve içten alıyoruz, en alttakini üste bırakıyoruz. İçten alıyoruz, en alttakini üste bırakıyoruz. Öyle öyle devam ediyoruz böyle bilezikler aşkı. Sonrasında size göstereceğim. Yani bu olay yarım saat falan sürer yani. Yani biraz uzun sürer. İsterseniz böyle tekli değil de böyle koyup öyle de yapabilirsiniz. Ama önemli olan en alttakini koymak. Ama böyle ikinci de yaparken ikinci böyle kopuyor. Ama sonra bir daha takabiliyorsunuz. Sonra bir daha takıyorsunuz böyle. Yapıyorsunuz. Hadi o zaman. Çok konuştum biliyorum. Başladık zaten. Susayım, ben yapmaya devam edeyim.
Koyuyor kenara, ben kaldırıyorum falan yani. Boş kaldıkça geliyor, ona yardım ediyor.
Arkadan babam konuşuyor bir de.
İçeri tezgaha gidiyor, geliyor, kasaya bakıyor.
Anneannem geldi bugün.
Boş kaldıkça geliyor.
O yüzden üzgünüm. Çok ses geliyor.
Bulaşıklarını toparlıyor, tepsilerin hepsini. Tepsiler birikti. Yemek yemeden çıkan tepsiler var ya.
Tamam tamam, sustum.
Birikti tepsiler. Dedi bana ki tepsileri yıkama.
Ay düştü.
Yani araya sokma çünkü tepsileri yıkamaya başladın mı ocak başka bir şey kalmıyor.
Arkadaşlar bu arada ben kendimden bahsedeyim yaparken.
Dağılmaya Dedim ki tepsileri yıkamasan zaten işler var, bardaklar var, bilmem ne, masa var, hani son bitti,
Benim adım Berra. Soyadım Devrim. 3. sınıfa gidiyorum.
Tepsilerin hepsi biriksin, zaten çok tepsimiz var.
3B'ye gidiyorum.
Tepsilerin hepsi biriksin, bulaşığı bittikten sonra onları yıkarsın dedim.
My College okullarında okuyorum. My College Yeniköy.
Lakin bana söylemedim abi.
O okullarda yani güzel yani.
Onları hepsini aldı, tepsileri boşalttı getirdi. Tepsileri başladı yıkamaya.
Özel okul hem.
Ya aslında tepsileri yıkayacak kadar tepsi yıkadık, attık yolları, tabakların altı falan yer kalmadı.
9 yaşındayım. Yani 9 yaşında değilim daha. 8 yaşında. Ay 8 yaşında diyorum ya. Yani bugün ayın 10'u ya.
Tabaklar sadece tabaklar Çıkarta çıkarta.
Selin öğretmenimizin doğum günüydü. 8 gün sonra da benim doğum günüm.
Dışarı yıkarsın
Ayın 18'inde yani cuma günü, haftaya cuma günü.
Boş tepsiler geldi.
Benim doğum günüm.
Mutfak oldu. Aldı yürüdü. İşte yıkayacak.
Ben en çok asil lila rengini seviyorum.
Ya sonra gördün mü?
Orayı çok seviyorum. Bakın duvarları da asil lila.
Bıraktı. Çıktı.
Ay.
İçeride bir sürü masa var.
Bakın duvarlarım da asil lila.
Masada ekmek var, masada su yok, masada ekmek yok.
Boyattık çünkü.
Ali mutfakta Niyazi'ye yardım ediyor.
Aslında duvarlarım benim pembeydi ama asil lila boyattık.
Mutfaktan çıktı Ya yıkadı kenarı işleri.
Kardeşimin odasında yine aynı renk, benim odamın rengi.
Mutfağı bir yıkıyor abi güzel. Ali gitti dışarı çıktı. Ama Niyazi tezgahtan yardım ettiği zaman Ali hemen dışarı çıktı.
Anne babamın odası böyle gri tonu. Öbür mutfak şey falan, koridor, salon falan aynı renkler zaten.
Girdi içeri, bir masada ekmek var, birinde su yok, çıktı mutfaktan içeri bak. Ali asıl
Bak yine koyayım.
Herkes Kenemeci aldı.
<laughs>
Sonra neyse falan yıkadı.
Bakın bu kadar yaptım 5 dakikada, yani çok uzun süreceği belli.
Açıyor, bu halde söyleniyor. Güreşte.
Ben tekli yapmak istiyorum.
Altına yardım etti.
Koptuğumda yani sevmiyorum.
Çocuklar aşağı. Oğlum sen söylüyor musun dedi.
Böyle yapın zaten güzel oluyor.
Abi dedi böyle böyle olacak.
Hem böyle bile bilezikler çıkıyor.
Ondan sonra yok şuyla o sözün laflarım zorunuza gidiyorsa Niyazi'ye söyle dedim yani benim laflarım. Benim düşüncelerim zorunuza gidiyorsa.
O telefon düşebilir yani.
Ama benim aklım nerede? Ben söylüyorum size, anlatıyorum.
Ayarladım ama telefon düşebilir.
Ben kendim için bir şey istemiyorum ki. Neyse sonra işler azaldı tabii. Niyazi geldi mutfağa. Dedi ne oldu dedi ya dedi, kıyamet koptu dedi.
Arkadaşlar ben aslında Ecenur arkadaşımla Doritos yeme Ece mavi dil var ya.
Ya dedi arkadaş dedi. Bir tane E dedi benim o parmağım dedi.
Onunla da şey çekecektik video ama ben bir tane bile yiyemedim ya.
Tepsileri topluyor Ali dedi. Niyazi diye.
Ecenur arkadaşım benim için 19 taneydi. Ben onun bir tane bile yiyemedim ya. Bir tane yani, bir tane.
Niyazi dedi adam konuştu.
Çok üzüldüm.
Sana tepsi lazım değil. İçeride var 200 tane daha tepsi.
Ne gerek var yani tepsi yıkamaya?
Ama çok acıydı. Öyle cipsleri hiç sevmiyorum.
O dedi ya Erkan dedi, o ne kızarsın? Ben kızarım dedim. Ha, beni kızdırma sen. At pompamı ben kızarım.
Böyle ben cipsleri seviyorum. Böyle ketçaplı da olmayacak. Böyle. Ya şeyli olacak. Ya böyle olur ya böyle yuvarlak olur. Onlardan olacak. Ya böyle olur onlardan. Onlardan seviyorum. Sade olsun. Ben sade olmayan başka sevmiyorum yani. Dili mavi oldu Ecenur arkadaşım. Ve sonra da şu minik şeyler var.
Oradan attılar
Adını bilmiyorum. Bunlarla böyle takacağız kenarlarına. Böyle. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi burada da var zaten bunu.
Üç tane şey ama.
Böyle.
Asker değil.
O yüzden öyle takacağız zaten.
Urfa'ya attılar. Bir de 10 aylık bebek. Bomba attılar şeye, Urfa'ya.
Arkadaşlar çok kolay bu arada. Şöyle geçiriyorsunuz. Sonra düz bir şekilde geçiriyorsunuz.
Sınırda,
Sonra da böyle böyle ya.
sınıra bomba attılar. 10 aylık bebek bir tanesi.
Böyle ya en alttaki.
Annesi babası yanında.
Böyle en alttakini koyuyorsunuz. Bir elimle yapayım mı? Şöyle bakın.
Kapıyı attılar başka bir tane eve ama ev boşmuş.
Elime şöyle koydum. En altını açtım.
Ulan o kadar Filistin'e sahip çıktık.
Ay <laughs> yanlış koymuşum ben de.
Adamlar şey yayınladı.
Ay açamadım.
Kutluyoruz Bahar Harekatı diye.
Bakın böyle koydum. Şimdi düz bir şekilde koyun. Aynı renk koymak zorunda değilsiniz. Benim hocam böyle istedi, o yüzden koydum.
Asker şimdi yok yani.
Böyle koydunuz.
Bu da orada Nisa Nisa.
Şimdi böyle alttakini üste koyuyorsunuz.
Nisa Nisa.
Yine ay cımbızla yardım edeyim.
Mevzilere silahları yayınladı, tamam mı?
Alttakini cımbızla koyuyorsunuz.
Oralara yasak girmeyin diye.
Kolay yani.
Onlar oraya mı girdi? Ne oldu artık?
Hadi biz devam edelim. 10 dakika geçmiş bu arada ya. Bak. Çok kolay yani. Yapmanızı tercih ederim. Bunların böyle setleri var. 40 lira. Yani ucuz bayağı. Bir de setleri bu kadar falan yani. Biz böyle minik poşetlerden aldık. Sürpriz yumurtanın içinden çıktı zaten. Böyle elastik kalem çıktı. Ay, sürpriz yumurtanın içinden baksanıza, elastik gerçekten. Lastik lastik. Çok güzel, hem de yazıyor. Biz videoya devam edelim değil mi? Çok konuştum değil mi?
Ben böyle video çekmez kendim. Bu 8. videom falan galiba. 8 videodan kaç abonem var? Aa, ben de unuttum. 25-26 abonem falan var yani. Ama yine güzel yani abonelerim. Benim bir tane Berra Devrim diye kanalım vardı ama o tabletimdendi. Tabletim bozuldu, şimdi Berra Devrim kanalından video çekemiyorum. Yoksa çekiyordum ondan da. Berra Devrim kanalında da <laughs> bir abonem bile yoktu yani. Çünkü o görünmüyordu yani. <laughs> Kanalımı açıyordum. Yoktu. Berra Devrim kanalım yine var. Ama böyle 10 ay önce falan yani. Bir yıl önce falan. Çok oldu yani o kanalı açalı. Ama o da açılmıyor zaten. Hoppa. Bakın bayağı büyük oldu. Biraz daha böyle büyüsün. Bir iki kat daha yapayım. Bir daha şey yapacağım. Onu şey yapacağım. Hoppa. Böyle ben bir kat dediğim böyle 3 toka koyuyorum. Bunlar normal lastik tokalarla da oluyor bu arada. Lastik toka olsun yeter. Şöyle. Ah. Bayağı yeşil, yeşil yaptık ya. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şu anda 15 dakika olacak yani. Biraz daha yapayım ya da yeter ya. Sonra çok yapıyorum. Bakın bunu buradan çıkardım. Bakın koptu zaten. Şöyle durun. Yeşil yerden böyle tuttum. Şimdi bir tane şundan alıyorum. Onun bir kısmını şuraya geçirdim. Sonra bunu bırakıyorum. Şurada pembe kısmı var. Onu da böyle geçirdim elime. Onun öbür kısmını da alıyorum. Şöyle yaptım. Bakın bilezik oldu. Gördünüz mü? Dördüncü bileziğim de hazır. Bu biraz böyle koyu renklerden oldu. Bakın bu biraz açık renklerden olmuştu. Çok bileziğim oldu yani benim. 4 tane oldu. Ne güzel oldu değil mi? Göstereyim şimdi. Birisi böyle.
Birisi böyle daha güzel bence. En güzeli bu. Birisi böyle. Birisi böyle. O kadar. Şimdi ilk ben şeylerden başlıyorum. İlk tokaları atmaya başlıyorum. Buraya. Allah düştü. Arkadaşlar bakın kalbim yanaklarımda da. Bakın burada da var. Şu anda da var. Ve size oda turu çekeceğim. O da geliyor. Bir tane ilk videomda da oda turu çekmem demiştim. Bu sefer işlerimi tanıtacağım. Çekmecelerimi tanıtmayacağım.
Benim telefonum nerede kız? Yapıyor mu babanı?
Şöyle. Attım. Sonra bu beyazları atacağım. Bunlardan yani şok var. Şok yapılıyor ya. Allah düşecek diye. Şok var bu beyazlardan. İlk tokaları toplayalım biz. Ay. Hop. Toplaması biraz çok uzun sürüyor. Biraz ne demek yani? Ben şöyle yapayım o zaman. Videoyu durdurmayayım bilmiyorum şimdi. Şu beyazları alayım. Şöyle, ve ben sol elimle ediyorum. Beyazları toplayayım. Beyazlar hala bitmedi biliyor musun? Çünkü çok dedim yani beyazlar, baksanıza. Daha çok da var yani. Beyazları toplayalım. Bir yere koyalım. Hoppa. Baksanıza çok yani. Bekleyin lütfen. Kırılmış arkadaşlar bir tanesi. Ona yapacak bir şey yok. Onu şimdi atabiliriz hatta. Ay şu beyazları şuraya koyayım, elimde kaldılar. Beyazlar daha bitmedi bir de şu beyazlar.
Benim de kardeşim ana sınıfına gidiyor. Bu yıl başladı. Bitti beyazlar. Şimdi şu tokaları böyle işice koyalım. Bence. Böyle koyalım. Sonra eşyalara geçeceğiz. Ay, bir tane beyaz buldum. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Sonra söyleyeceğim. Koyamadım hala. Zıplıyorlar arkadaşlar. Lastik ya. Lastik olduğu için kendime çok büyük yapmıyorum. Bu kadar falan yapıyorum. Çünkü lastik yani böyle açılıyor. Hoppa. Arkadaşlar bir sınıfta kaç kişiyiz söyleyeyim mi? 21 kişiyiz. Annem bana 19 kişisiniz demişti. Aslında 21 kişiyiz. Bugün Selin öğretmenimizin doğum günü olduğu için istediğimiz gibi giyinebildik. Selin öğretmenimiz izin verdi. 2 ders, 3 dersimiz kaçırdık. Onlar 6. ders, 1. ders, bir de 2. ders. Bizim 8 dersimiz oluyor. Şimdi tokalar bitti sonunda. Şimdi böyle eşyalara geçtik. Bir eşyada şunun bir tanesi de yerde ondan okey. Geldim bir de. Allah sana düşün. Düşünecek. Bunlar anlatıyorum şimdi bunlar böyle parmak bir şey parmak yerine yarıyor. Burada da beyazlarımız var. Beyazlarımız. Bunu elime alıp göstereceğim hemen. Bak. Bekleyin lütfen, gitmeyin. Gitmeyin. Çok konuştuğumu biliyorum, gitmeyin. Arkadaşlarım hep her gün diyorlar ki Berra senin kanalın kaç abone? Berra senin kanalın kaç abone? Ben diyorum ki onlara her gün nasıl kanalımın abonesi yükselsin diyorum. Ama lütfen yükseltin kanalımın abonesini ya. Böyle ne bileyim 1 milyar falan olsun. Bakıyorum.
Bir tane daha beyaz kalmış. Şimdi bunları da koyalım. İlk sen. Sonra sen. Sonra sen. Sonra da en güzeli. Şimdi kapatıyoruz. Kapatamadım. Kapatamadım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like koymayı